Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz? Abim bir hata yapmış. Karşıyız dedik. O kadar üstünde yol yürüdük. Air taktırmış. Gel abi. <laughs> Niye yaptın abi?
Baba konfor. Yani Doğan'da konfor zaten yok normalde.
Al, ben kullanmıyorum.
Biz dedik yani Doğan'da oluşatından konfor yok. Yani fabrikanın ürettiğinden bile konfor yok.
Evet.
Biz dedik air takalım, konfor olur. Oldu da.
Niye niye haber vermedin abi?
Sürpriz olsun.
Ha, kabul etmeyeceğimi biliyordun.
Sürprizler güzeldir. Biliyordum, o yüzden söylemedim. Söylesem taktırma abi derdin.
Ha, yakıştı mı yakıştı.
Söktür abi diyorsun da söktürmelik bir pozisyon yok.
Olmuş. Evet. Ha şu da var, basmadı. Araba basmamış, bir ayar istiyor.
Basacak. Basacak, onu da ayarlayacağız.
Bu arada hoş geldin abi. Ben şöyle bir şey demedim.
Sürpriz oldu. Hoş bulduk kardeşim benim.
<laughs> Tanıyorsunuz zaten abi.
Vallahi. Aynen. Ya şimdi şu anlık alelacele olan bir şey.
Evet.
Daha bugün paylaştım. Kaç kişi de yazmış hatta Instagram'dan. Air mi taktırdın abi diye. Sürpriz oldu herkese. Şu an basmıyor.
Bana bile sürpriz oldu.
Sana bile sürpriz oldu. Sana söylesem zaten sürpriz olmazdı. Hatta olmazdı.
Ya o da Reşit abi de hiç araştırmadı beni. Onunla görüştük yoksa. O derdi bana böyle böyle diye. Ama maşallah.
Yarın Allah izin verirse inşallah bir tane daha Doğan alacağız.
İnşallah abi. Güle güle.
Aklımızdaki arabayı bulabilirsek. Hani şu an arayışımız kırmızı, bulut beyazı. İkisinden biri bakıyoruz.
Önceliğimiz bulut beyazı.
Aynen öyle.
Böyle kılçık.
Nasip işte, bulabilirsek güzel bir şey alıp onu da eğirsiz.
İnşallah abi.
Helal basık.
O, onu, onu bana bırakacaksın. Bunu sen ne yapıyorsan yap abi buna.
Aynen öyle. Ya bu benim bu benim keyif arabam biliyorsun.
Buna kafana göre evet, keyif arabam bu senin.
Söyledim, daha önce de söyledim. Keyif arabam.
İstediğini yapabilirsin.
Aynen öyle.
Ha, benim görmediğim yerlerde yap. <laughs>
Zaten senin görmediğin yerlerde yapmasam yaptırman.
Ne abi? Ama hakkını verdim ya bugün. Körük patlamadıysa patlamaz ha.
Patlamaz, daha patlar. Sıfır da.
Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Arabayı aldığımız abi de burada.
Aynen Mehmet Ali.
Mehmet Ali Bey gelir misiniz?
Tabii.
Vay, heyecan yaptı. Abi sakin ol tamam.
<laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm dayı. Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Mehmet Ali kardeşinden aldık arabayı da biz.
Ee, Mehmet Ali abiden aldık arabayı abi. Çocukluk arkadaşlar zaten.
Aynen öyle. O şeyde e, TikTok'ta bir dokuz yüz bin falan izlenen videomuzda bahsettiğim Mehmet Ali diye bahsettiğim Ramazan, Ramazan Mehmet Ali'nin kuzeni.
Evet, evet, evet. Aynen.
Mehmet Ali de bu.
Ee, sen niye Mehmet Ali abi ya?
İnsanlarla tanıştırmış olalım.
Neye konuşman? <laughs>
<laughs>
Dili, dilimi yuttum.
Niye? Bak hele senin içine de harbi tofaşçı atıyor ha.
Konuş konuş. Tofaş yatıyor.
De ki mesela benim aklım aslında benim de aklımdaki proje buydu.
Satmayaydın ne yapardın abi buna?
Satmaya, satmasaydın ne yapardın mesela?
Aha, ne yapardı bunu yapardı amına koyayım.
Heh?
Daha ne yapacak?
Bunu yapardım. Air takıp maç bir yere oturtacaktım. Kısmet Emirhan Deveci'ye.
İşte senin amacın, senin amacın benim de amacım.
Öyle.
Ben de marşpiyele kadar oturtturacağım. Yani şu an şu an görüntü bu.
İnşallah abi. İnşallah.
Ama Allah izin verirse acele olduğu için böyle oldu. İnşallah önümüzdeki ilerleyen zamanlarda marşpiyele kadar oturtacağım. Yani kredi kartını soktuğun zaman o marşpiyelerin arasından geçmeyecek.
Oradan da annenize güner gidersiniz artık.
Gideriz abi, yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Ama Air konfor.
Yok abi. Emeğinize sağlık, yok güzel olmuş.
Air konfor. Şimdi helal basık da bindik.
Kötü değil evet.
Sonuna kadar bindik.
Ben air sevmediğim için bana sadece soğuk geliyor.
Sen biliyorsun. Beraber bindik ama
Yoksa arabanın inimiz nerede abi, kumanda sende mi?
kumanda bende.
Bir indir kaldır hele. Yoksa arabanın kalkmasında falan bak bayağı kalkıyor araba.
Onu biz sonuna kadar ayarladık.
Yani tam şey oldu. Konfor paket olmuş. Aa, dans moduna geçti.
Aynen öyle. Dans modunu da aynen.
Aa, aa. Özel ebet var bize. Hiç eğri düşürerek takmamıştık abi bu lastikleri, hatırlayın değil mi?
Aynen öyle.
Bak içe nasıl çekiyor gördün mü?
Ben direkt helal basık olarak taktım özel abatı.
Evet.
Eğre nasipmiş.
Eyvallah abi.
Şimdi bir de onları taktırmasaydık bir de onun için uğraşacaktık.
Ama sen sen içinde vardı ama abi. Ben bekliyordum.
Ya ben şimdi şöyle. Bu benim keyif arabam.
Evet.
Ayrıyeten benim arabam da var. Bineceğim arabam da var. Normal e, standart hayatımda bindiğim arabam da var. Şurada. Onu da çekebilirsiniz.
Evet.
Yani bu benim keyif arabam. Ama mesela örnek veriyorum. Hanımımla ya da işte annemle babamla bir yere gideceğim.
Ailenle evet.
Ailemle varsayalım. O şekilde helal basıkken gidemem. İmkanı yok gidemem. Mecbur basıyorum, kaldırıyorum eğri. Devam.
İşte o yüzden ben evlenmiyorum abi. <laughs> Anladın mı? Ya ben, ben bana soğuk geliyor biliyorsun.
Kardeşim.
Ama e, emeğine sağlık, hiçbir şey demiyorum. Araba olmuş.
Ya ben sadeciyim.
İstediğimiz bir tık daha üstü altında bunun. Ha. Yani şuraya alması lazımdı normalde. Yani ben, benim düşüncem alması lazım çünkü.
Alacak. Alacak. Allah izin verirse şu an alelacele olan bir şey. Yani cidden çok hızlı oldu.
Takıldı bitti değil mi?
Ben kimse görmesin dedim. Bir anda olsun bitsin. Çünkü bak şöyle düşün.
Ya
Bir anda olup bitmeseydi inan bana kafamı karıştıran çok olurdu, bu eğri taktırmazdım.
evet abi.
Çünkü bu zamana kadar çok oldu. Bak F D altıya ben taktıracaktım, hatırlarsın.
Evet evet evet.
Tamam mı? F D altıya taktıracağımda ben sordum, ona sordum, buna sordum.
Olmadı.
on beş kişiye sordum belki. Ya kimisi dedi taktır, kimisi dedi taktırma. Kimisi konforlu, kimisi dedi yok çok sekiyor, yok çok hopluyor, yok hız yapamıyorsun, yok şunu yapamıyorsun, bunu yapamıyorsun.
Evet.
Taktıramadım. Bunda da dedim ki kimseye sormayacağım.
yetmişin.
Ya sonuçta benim keyif arabam.
Tabii.
Sıkılırsam söktürürüm.
Ya sökersin aynen abi.
Çok basit bir şey yani. Götür bir günde hallolacak bir şey. Söktürürüm.
Ya yok, arabaya yakışmış Allah var.
Yakıştı.
Oturmuş yani ha.
Hmm.
Şu an eğri olduğu belli değil mesela arabanın.
Aynen öyle.
Allah izin verirse o şeyi yaptırdığımızda eğri oldu tam belli olacak.
Ama işte bu şey heh, ön travezi hallettirirsek Fuat dayıyla görüşürüz birazdan hatta.
Görüşelim, arayalım.
Yapsın. Abi normalde Fuat dayı üç buçuğun üstü sakat diyordu travezde.
Şu an için alelacele oldu.
Hani üç buçuğun daha üstüne çıkarsan sakat diyordu.
Ya bu
Ona nasıl bir şey uydurur bilemem artık. Adamlar yedi santimle geziyor abi.
şimdi ben onu ben onu gittiğimde de söyleyeceğim. Bu bizim diyeceğim e, aktif kullandığımız bir araç değil.
Ya hafta sonu abi.
Mesela evin önüne katıyorum. Evin önünde duruyor. Hafta sonu çıkarıyorum. Dolaşıyorum, bir tur atıyorum, geri geliyorum. Yani öyle aktif kullandığımız bir araç değil. O yüzden dibin dibi olsun diyorum.
Yo dayı biz anlar ya abi. Bunu süründürürüz.
Yerin dibine girelim.
Süründürürüz abi.
Girmezsek olmaz. Allah izin verirse.
İnşallah. Rengi de maşallah pasta yiyince açılmış amına koyayım.
Aynen öyle.
Bir filmler abi, filmleri şey ya.
Filmleri komple sökmeyi düşünüyorum da.
Sök sök. Zaten bilmiyorsun, sök. Yenisini çek direkt.
Ya şimdi
Metalik gri yapak buna.
diğerini de alalım da yarın.
Tamam. <laughs> İkisini bir mi yapak?
Diğerini alalım.
İnşallah yarın da bir tane bir de o arabaya bakacağız.
Allah izin verirse.
Gene abime dedi bir toplayayım.
Yani olursa kırmızı, olmazsa bulut beyazı bakacağız. Nasibimiz hangisinde varsa, hani hangisi bize uygun düşerse.
Valla ben de D T'yi vereceğim abi.
Ya ben bundan pek anlamıyorum biliyorsun hani. Sana bırakıyorum genelde.
Ha. Al sen bin.
Aynen öyle.
Rahatına bak.
Bak sen işte kafana göre hangisi uygunsa, hangisi olursa, hangisi olmaz dersen.
He. Ben de D T'yi vereyim diyorum, bir tane bulut beyazı yapayım.
Gideriz bakarız.
Bilmelik ama kapıcılığı. Yani D T'nin yerine geçecek benim için.
Nasıl kıyacaksın?
Vallahi abi kıyamıyorum ama bir şekilde yapacağız.
<laughs> Nasıl kıyacaksın? Kıyıyorsan ben alayım.
Kaç kere?
Ben alayım vereyim hemen.
<laughs>
<laughs> İsteyen var benden. <laughs>
Gider abi arabam. Gerçekten gider.
Ama kıyılmaz.
Vallahi abi o kadar emek ettim ben. Bak dışarıdan bak.
Biliyorum yani o emeği bildiğim için ben kıyılmaz diyorum zaten.
Dışarıdan bak arabaya. Jant asılmış, gömülmüş, hani basılmış.
Ya o dışarıdan görülen o.
Ee, şey de yok. Anladın mı? Videoda mesela benim sol sinyal yoktu. Arka tampon arası açıktı. Abi ben arabayı yıkamaya korkar oldum. Yıkıyorum. Ha, şanzıman hala kırık.
He.
Şu an arabanın şanzıman kırık.
Aynen öyle. Şeye gelirken, benim nikaha gelirken far, far durduk yere nasıl kırılır?
Ha, nikaha gelirken araba şanzıman kırdı. Far kırıldı. Yani arabayı yıkamaya gelmiyor. Nazar değiyor. O yüzden ben de yıkatmıyorum arabayı.
Aynen öyle.
O eksiklerini de yaptırmıyordum abi. Bizim Oğulcan gitti yaptırdı. Yok sinyal farı yoksa eşek değilim yani ben. O videoda görüneceğini biliyorum. Yaparım.
Aynen öyle.
Anladın mı? Ama dedim ki lan nazar gitsin yani bir şekil. Yok abi yok amına koyayım orospu çocuğum binemiyor arabaya.
Abi o göz var ya, göz çok kötü bir şey. Geçelim arabanın yanında duralım, araba da çıksın.
Tabii ki. He biz uzak kaldık.
O kadar uğraştık, boşa mı uğraştık kardeş?
Değil mi? Abi bak hele bunun da götü kalkık mı?
Kaldır.
Allah Allah.
Komple kaldır.
Böyle olunca Ankara işim oluyor abi.
<laughs> Ankara işi. Tampon biraz uzarsa İzmir işi.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum senin Ankaralı tipi var amına koyayım.
Var.
Evet. Böyle tarlayı satıp satıp.
Ankara. <laughs> Pavyonda yiyecek bir tip.
<laughs> Aynen o tipsin abi.
Var.
Daha basmıyor abi.
Sevdiğimiz bir araç. Severek bindiğimiz, severek kullandığımız bir araç. Mehmet Ali kardeşime de tekrardan teşekkür ederim.
Ha, iyi bakmış ya arabaya.
Yolda gördüğü zaman da eminim buna yani o diyordur bence.
O diyorsun abi.
Diyor mu?
O kadar yapmış mıyım?
Diyorsun değil mi?
Oo, bu H L ne hale gelmiş diyor.
<laughs> A aman tanrım dedi ya.
Diyeceğim tabii oğlum, o kadar uğraştık Avel. <laughs>
Ya daha var, eksikleri var da abi. Şimdi
Bir önceki videomuzda bu arada, bir önceki videomuzda işte yok Ziya falan filan diyenler olmuş. Onun için de bilahare özellikle Kabaktepe kanalının üzerinde gece radar olduğu zaman size video çekip özellikle e, şey bölümünde ben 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 dert oldu abi, ben ben biliyorum yani, ben yaşadım.
ben öyle şeylere hiç girmiyorum ama sana dert olmuş yapak.
Benim gördüğüm şey her her zaman da görüyorum yani.
Abi.
Adanalı olan, Adana'da yaşayan ve bizim Sarıçam bölgesini gören insanlar bilir zaten. Orada gecesi gündüzü yok.
Evet.
Her zaman radar var.
Var.
Her zaman var.
Durdurdular da yolda.
Evet var dayı var.
Her zaman var dayı, durduruyorlar çünkü. Bu olan bir şey yani. Biz olmayan hiçbir şey anlatmadık.
Evet.
Bu iki iki daha dört. Yok biri yazmış işte e, yok demiş. E, o bir önceki şeyde anlattığımızda mesela yarıştığımız videoda yok Ziya Miya yazmışlar. Ya bunlar hiç hoş şeyler değil arkadaşlar.
Ya. Abi.
Biz durduk yere kendimizi yalan söyleyip böyle yüceltip yükseltecek insanlar değiliz. Geçildiğimiz de oldu. Çok geçildik mesela. Mehmet Ali iyi hatırlar. Mehmet Ali ben yarışırken yanımda oturuyordu. Hanifi, Hanifi ile yarıştığımda. Abi adam benim arabam ondan çok iyiydi. Bak Hanifi'nin arabasından çok iyiydi. D J F on üç müydü Mehmet Ali? D J F on üç. Ben yarıştım mesela Hanifi ile. Adamın sürücülüğü daha iyiydi. Benim arabam ondan çok çok iyiydi. Ama Hanifi benden daha iyi sürdüğü için adam beni geçti.
Evet.
Benim diyebileceğim hiçbir şey yok. Adam beni geçti sonuçta yani.
Abi
Sürerek geçti.
yenilmeden yenmeyi öğrenemezsin abi.
Tabii canım.
Yenileceksin abi.
Bunu erkek olan herkes bilir.
Anladın?
<clears throat> Dövmeden, dayak yemeden dövmeyi öğrenemezsin.
Tabii ki. Tabii ki.
Dayak yiye yiye dayak atmayı öğreneceksin.
İlla ki yenileceksin ki bu hırs yapacaksın abi.
Biz de mesela yarışırken geçildik, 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 geçildik. Biz dedik artık geçeceğimiz güne gelelim.
Ama bu yarışın
Geçtik de geçildik de. Bizim hiçbir zamanda geçme geçilme derdimiz olmadı. Hiçbir zaman olmadı.
bizim öyle bir derdimiz de yok. Hani ben kafama göre takılıyorum abi.
Heh?
Yalan söyleyeyim.
Ya şimdi bak ben yarın alacağım arabaya Allah izin verirse sana da projeye çok ufaktan bahsettim.
Sen de aynısın. Evet.
Fazlasını bahsetmedim. Engelleme beni diye. Allah izin verirse ben alacağım, dolduracağım mesela.
Doldur abi.
Bu mesela keyif arabam, o benim,
Ben bir tane fuarlık yapmak istiyorum. O, olmadı ona çalışak amına koyayım. Ne olacak? Onu götürek fuara. Tek araba gidek.
he o da olur. Hiç fark etmez. Ama buna fuarlık olarak fuarlık olarak buna çalışsak daha iyi olur.
Ana, anladın demek istediğimi?
Ben onu motorsal bakımda çok dolduracağım.
Yok abi yok. Bu, bunu bozma. Bu araba iyi.
Bak ben onu motorsal bakımda çok dolduracağım.
Tam motoru doldur. Durağa mı sokacağız amına koyayım? Fuara gideceğiz biz.
Vallahi ben onun marşına basmayacağım.
<laughs>
Evin önüne koyacağım. Tamam mı?
Aa.
Konuşana çıkaracağım.
Kim konuştu? Ya ustalarla mesela biz e, tabiri caizse sidik yarıştıramayız.
Evet.
Kesinlikle. Ama ustaların yaptığı elemanlar olur. Odur budur.
Tabi kalfa yarışı olur abi.
Yani deriz mesela denk geldik bir ortamda sohbet muhabbet arasında deriz ki hadi gidelim.
Hadi kalk.
Gittiğimizde basıp geleceğim.
Aynen öyle abi.
Mesela ben bu arabayla bir yere gittim gezmeye. Tamam mı? Bir tanesi ya işte konuştu hadi çıkak basak falan filan. Oluyor. Hepimiz yaşadık.
Ya, her yerde oluyor abi.
Aynen öyle. Çıkalım basalım. Ben diyeceğim ki yani bekleyin. Bir arabam var onu getireyim.
He.
Dengi varsa kaldıralım.
İnşallah abi.
Dengi varsa da kaldırır yarışırım ben. Onun için yapacağım bir tane mesela evin önüne koyacağım. Dursun.
Yap yap abi yap. Zaten ha, düğünün de olacak bu, bu ay sonu Adana yanar nasipse.
Allah izin verirse Adana yanar.
D T'yi o yüzden bekletiyorum.
<laughs> Adana yanar, harbi yanar yani.
<laughs> Harbi yanacak inşallah. O, ona da bir YouTube videosu çekmeyek mi lan abi?
İnşallah. Çekek.
Vallahi.
Vallahi çekek. Konvoyu çok iyi olur.
Senin şeyden ayrı ama ben sabahtan yanında olmam lazım senin.
Ben konvoy için de konvoy için de bir nokta belirleyeceğim. Diyeceğim yani yapacağız tabii.
Koma yapacağız değil mi? Sen seyret o zaman.
Ya bizim gibi adamlar konvoy yapmazsa olmaz.
Şahin Doğan'ı seyretsen.
Şahin, Doğan, Avrupa, yani güzel bir konvoy videosu da çeksek olur.
Abi yapak.
Çünkü konvoy yapacağım. Mesela ben örneğin ikide yengeni kuaförden alsam mesela diyeceğim ki iki buçukta işte şurada buluşalım.
Evet.
Akşam yedide başlayacak düğün.
Tamam.
İki buçukta buluşalım. Buluştuktan sonra bir Adana turu konvoy halinde bir Adana turu şart yani.
Aynen. Bacısını sikmeyek mi bir Adana'nın?
Sikeceğiz.
He.
Yani o yollar
Yazılsın kağıtlar amına koyayım yazmazlarsa.
abi yazsınlar. Ben her zaman söylüyorum. Ben yolda gezerken <coughs> egzoz da açıyorum. Ne bileyim yan da veriyorum. Denk gelsin bana yazsınlar.
Aynen öyle. Görmediği yerde de hiçbir şey demezsin abi.
Yazsınlar abi, ben ne diyeyim? Görmediği yerde de yapacak bir şey yok.
Vallahi ben ben alkollü video attım ya, herkes amına koyayım altına.
Yazamıyorlar zaten.
Aynen memur bey bu video, aynen memur bey şu video.
Abi yazsın ya.
Sana şu kadar umurumdaysa orospu çocuğu.
Ya.
Devam amına koyarım. İçeceğim de videoda çekeceğim. Alkollü arabaya da bineceğim. Daha dün de evvelsi gün senin nikahtan gelirken abi Selman Bey'e verdim arabayı. Dedim gelirken hep ben sürdüm ya.
Hmm.
Yoruldum abi. Bir de bir gün öncesi var benim biliyorsun. Sabah geldim eve. Hiç uyumadan sen de oraya geldin.
Aynen öyle.
Dönüşte dedim ki Selman sür dedim bari. Abi sürdü on kilometre. Gittik bira yok. Selman dedim Antep'e gir.
<laughs> Antep'e
<laughs> Vallahi billahi. Antep'e girdim abi bira için. beş tane mi lan bira aldık. İçe içe geldim ben abi. Ben buyum abi, yapacak bir şey yok.
Vallahi kardeşim dediğim gibi bak. Biz mesela benim polo varken sen çok iyi hatırlarsın. Ben şu an alkolü bıraktım, alkol içmiyorum.
Polo hangi bir olabilir? Sağ çekti geldim ya var ya o böyle.
<coughs> Aynen. Sağa çektiğimiz elli milyarlık olduğumuz polo.
<laughs>
Çopur ustam, Çopur'a selam olsun buradan. Çopur çok iyi bilir o poloyu. <laughs> Adanalılar pompaya göndermiş enjektörleri. Tamam mı? Motor yediğimde çopurun oraya götürdüm bıraktım. Enjektörleri sökmüş. Adanalılar pompa var. Ee, Karşıyaka sanayide Doğan işin biraz gerisinde.
Evet.
Oraya göndermiş. O arada ben denk geldim. Çopurun yanına uğradım. Dedim ki ne yaptın ne ettin? Dedi ki Adanalılar pompada dedi şey var. Ee, senin enjektörler var. Git dedi onları al. Sana zahmet. Dedim gideyim. Gittim selamünaleyküm aleyküm selam. İşte Adanalılar pompada çalışan bir çocuk var. Tanımıyorum. Dedim benim Polo'nun dedim enjektörleri var dedim. Abi plakası neydi dedi. Demek ki plakadan biliyorlar.
He.
Plakası neydi dedim. A B sıfır on altı. Abi bu arabanın sahibi sen misin dedi. He benim kardeş dedi. Ne oldu? Hayırdır? Abi dedi her şeyi geçtim. Hani motor yemişsin işte kapak gitmiş, silindir gitmiş işte araba şu olmuş bu olmuş her şeyi geçtim dedi. Bu arabanın krankını nasıl yamdın dedi.
<laughs> Kıramıyor mu?
Vallahi hatırlamıyorum dedi. Öyle oldu yani.
<laughs> Motor yedik. elli milyar.
elli milyar göte girdi.
<laughs>
Haşırt on the blackboard.
Ama bak ne zamanlardan geçiyor. Yani elli, elli milyar buna keyfi harcıyor şu an.
Abi ben ben zevkim için harcarım.
Hayır.
Dünyaya kaç kere, kaç defa geliyorsun? Kaç defa geldin Selman?
Hayır. Onu bir defa.
Sen kaç defa geldin? Ben de bir defa geldim abi.
Şunu demek istiyorum abi. O zamanlar elli milyar nasıl toparladığımızı biliyorsun değil mi?
Parayla benim...
Hani sağdan soldan.
Tabii canım. Hı?
Bak ama şu an elli milyar bir arabana harcıyorsun sen.
Aynen öyle.
Anladın? Keyif arabana.
Şimdi bak. Ben ben her zaman söylemişimdir.
Yaşa ki neler göresin demiş.
Benim bir dakika öncemi yüz milyona bile satın alamazsın. O yüzden ben bir dakika sonramı parayla satın alamayacağım için hakkıyla yaşarım abi.
Alamam. Abi
Yaşayacağım da yani. Ben hep bunu söyledim. Ben yaşarım abi. Bence de.
gençler sizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Abimin hesabını koyacağım zaten. Bundan sonra paso tofaş. Kanına girik daha.
Allah izin verirse.
İnşallah abi.
Ben geri dönmeyeyim diyordum.
Öpüyorum size. Dön dön abi, iyi oldu.
Beni döndürüyorsun geri.
Çok güzel oldu. Adana yarrahıydı. Hadi öpüyorum.
Yarrağı yedi. Piyasayı biz ara vermiştik. Geri alacağız.
<laughs> Yarrağı yedi Adana yarrağı yedi.
Tekrardan. <laughs>